Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Kaç gündür ki sıcak havanın arkasından bugün sabah bir uyandık. Rüzgar nasıl esiyor? Bir de rüzgar soğuk esiyor böyle, hava bulutlu. Sanki dedim yağmur yağacak ama yağmadı bu saate kadar. Ama kaç gündür ki o sıcak hava yok bugün. Rüzgar böyle estikçe inanın üşütüyor. Ama böyle yine bizim sitemiz kuş sesleriyle, tavuk sesleri, horoz sesleriyle çok güzel. Arada köpek seslerimiz çok güzel. Aslında bugün bahçeye inmeyi düşünüyorum yine. Dedim şey yapayım. O hani kümesi bitirdik, işte sebzeleri dikmeyi bitirdik ya. Asma var telde, böyle telin üstüne ardılmış kolları hep. Onları dedim bir düzene sokayım. Oraya böyle odunlar bağlamıştık. Onları sabitlemiştik. Onları dedim bir sökeyim. Yeniden düzenleyeyim. Çünkü iki üç günden yaprakları olmaya başlayacak. Bizim Nazilli gibi çok erken değil burası ama yapraklar olmaya başladı. Onlar olmadan böyle düzene sokayım diye inip onları yapmayı düşünüyorum. Öncesinde portakal yıkadım. Böyle artık yenmeyecek. E dursa da hani kötü olacak. Onları dedim bir sıkayım güzelce, meyve suyu olarak içilir. Birer bardak ondan içelim, aşağı inelim düşünüyorum. Şöyle bakın, yıkadım. İyice böyle kötü olacak. Balkonda duruyordu. Hani oradan alıp gelip yiyorduk ama yenmeyecek. Ben de şimdi onları güzelce sıkayım. En azından suyu içilir. Şu şekilde değerlendireyim. Çürüyüp gitmesinden iyi çünkü üzülürüm çürüyüp gitse, yenmese. Biraz da mandalin var, onu da karıştırırım. Şunları bir sıkayım. Benim böyle limon sıkacağı olarak da kullanıyorum bunu. Portakal sıkacağı da öbür gibi hani böyle katı meyve sıkacağımız olmadığı için bunu da yapıyorum. Şöyle iki dakikada sıkıvereyim. Gördüğünüz gibi şükür. İyiyiz. İnşallah sizler de iyisinizdir. Yavaş yavaş görüyorsunuz bahçenin işlerini toparlamaya çalışıyoruz.
Aşağıdaki o biriken artık işte tahta parçalarını, o otları, parke taşlarını da attık mı artık sebzelerle uğraşacağız. İşte yeri gelir çapası olur. Yeri gelir suyu olur. Mis gibi onlarla uğraşırız. Bugün de asmayı halledeyim de güzelce böyle otelin üstüne kollarını ardayım. Bizde artmak diyorlar. Hani gene böyle Ege şivesi konuştum. Kollarını böyle koymak telin üstüne. Bize ardalım derler. Evet. Böyle bakın iki şişe portakal suyum oldu. Mis gibi. Şimdi birazcık böyle büyük bardaklarla içelim. Hepsini sıktım. Biraz dört beş tane ayırmıştım. Hani kek yaparken sıkayım diye. Dedim şu hazır kalsın. İçeriz şundan. Gelince de onu kek yapmayı düşünüyorum. Yapayım. Değerlendireyim. Çünkü portakallı keki de çok seviyoruz.
Onu alalım.
Mis gibi olmuş değil mi? Oh, çok güzel. Oh. İyi oldu. Portakal olarak tüketmiyorduk kaç gündür ama en azından telef olmadan mis gibi suyunu içelim. Kuş sesleri de ne güzel değil mi?
Aynen öyle.
Oy, hele şunun sesi. Hele bu ötenin sesi çok güzel.
Sabahları daha farklı ötüyor. Yalnız gözlüklünün tam bana denk gelmesi.
İçiverelim anneciğim, inelim. <laughs> Evet, gözlüklü Şirine. Benimki ne?
Seninki tam
Suratı bak asmışın, öfkeli Şirin bu.
galiba ama onun adı farklıydı ya.
Yok yok, sanki öfkeli. Gerçi bilen takipçilerimiz vardı da senin gözlüklü Şirin, benim öfkeli Şirin. Bir de Şirinemiz mi vardı?
Yer varlıklı.
Heh, evet, Şirinemiz de vardı, evet.
Onların seti var.
Şirine içeride.
Bunlar sizin bardaklardı değil mi?
Evet.
Ablanla sana mı almıştık bunları?
Öyle olması lazım.
Değil mi? Kaç zamandır bak bunlar duruyor. Çok güzeller.
Bunların çıktığı şeyde de kolanın o yanında bardak da vardı. Onlar da var.
Evet, onlar da öyle, evet. Ne izlerdik bir zamanlar Şirin, Şirinleri değil mi?
Hala da izliyorum ben boş kalınca.
Çok güzeldi. Ben bitirdim Esra'cığım. Hemen bitiriyorsun. Aşağı inelim çocuğum. O asmanın kollarını halledelim bugün. Yapraklar iyice olmadan olmuş da hani çıkmış da iyice böyle yapraklanmadan halledelim aşağıya.
Oo.
Tamam çocuğum hadi. Portakal sularımızı içtik. Aşağıya indik Esra'yla. Bakın teller böyle çıkmış yukarıya tutturduğumuz yerlerden. Şöyle bakın bunlar hep gereksiz olan teller. Bir de şu önceden yapmıştık. Şunu çıkartacağım. Şurada var bir tane. Üç tane olması lazım. Evet burada. Onların tellerini keseceğim, çıkartacağım. Bunları buranın kendi teline bağlayacağım. Daha düzgün olacak. Böyle kurumuş dallar var. Bakın bunları komşudan bağ makası getirdim. Hatta bizim mesela yan keskide vardı. E, arabanın içindeki kutunun içinde kaldı. Gittim komşudan aldım geldim. Dedi bağ makası lazımsa onu da vereyim dedi. Onu da getirdim. Şu kuru dallarını da asmanın alacağım. Artık tazeleri değil. Çünkü bizde şey derler. Sizde de derler mi bilmiyorum. Yaş kesen baş kesmiş gibi olur derler. Onun için bizde yaş dal, yaş ağaç kesilmez arkadaşlar. Şöyle sadece şu kuru dal bakın. Şunları alacağım. Şöyle kötü olanların uçlarını güzelce burayı yapayım şimdi. Esra da bana yardım eder. Mesela şu dalı da buraya alacağım. Şu telin üzerine. Hepsi burada olsun. Toplaması da kolay olur yaprakları. Böyle böyle yapraklarını çıkartmaya başladılar. Küçük ama bir iki haftaya çok güzel olur. İyice bastıracaksın. Bas bas bas. İyice sıkıştıracaksın anneciğim. <laughs> Bak şimdi nasıl olacak. Bak şimdi bunu alacaksın ya. Bak şöyle.
Olmuyor ki.
Olur. Biz ilk var ya bunları kullanmayı nerede öğrendik biliyor musun? Şeyde, okulda mesela. Kesilir. Bak şimdi şuradan keseceğiz anneciğim. Şu, şurada kötü zaten.
Bunlar oradan.
Bunu ne yapacağım?
Onları oradan keseceğiz onu. Bak ben sana ne vereyim biliyor musun? Bağ makasını getir anneciğim, sana görev vereceğim. Bırak onu. Gel. Bak sana görev vereyim. Bak şöyle. Bu şekilde. Bak şuradaki kuru dalı keseceksin sadece. Şuradan. Tamam. Aferin. Bak böyle. Ha, onlar değil. İyice uçlarındaki. Ha. Tazeleri değil. Anladın değil mi anneciğim? Bak iyice kuru olanlar. Aferin. Ha. Önündekini. O değil. O değil tatlım. Ha. Evet. İyice kurular. Evet. Bak bu tarafta var. Şöyle bak. Sol tarafta var ucunda. Aferin sana anneciğim. Evet. Bak tertemiz oldu. Ha, onun ucunu kesebilirsin kuru dalının. Hah. Patlamayacak. O kurumuş olanları temizleyince güzel olur. Bak şurada var üst tarafta. Üst tarafta var. Evet. Aferin sana. Hah. Onları temizle mis gibi. Bak şu aşağıda var anneciğim. Adım adım git ki. Heh. Şurada bak Esra.
Şunu alalım.
Evet. Onu da. Heh. Bak şuradakini de al. Tamam. Bak şurada arada var. Heh. Onu al annesi. Evet. Aferin sana. Dur. Evet. Onu da. Onu kökünden al anneciğim. Oradan. Aferin sana. Aa, o kalacak. O kalacak. Aa, hayır. Ha, sadece oralarından. Çünkü aşağıya alacağız o dalı. Hı. O kuru değil mesela. Ana dalı var onun yukarıda.
Pek falan ne istersen beni tut.
Hı, tamam.
Yani
Tamam. Düzgünce. Manyak manyak. Bunlar yaparken hiç düşünmüyorlar. Bunlar Bunlar öldü.
hı? Babam da yok.
Onu
Şunu alayım mı?
Ne? Al.
Şunu asıl bakayım çocuğum ben. Ben vereceğim buradan sana. Şuradan as aşağıdan. Al onu. Asıl yavaş yavaş ben verdikçe asıl. Dur. Dur aşağı aşağı çocuğum yukarı kaldırma.
Ya ne
Hı?
Yumuşadı mı?
Olsun anne. O, o küçük şey. Asıl anne. Kendine doğru çek. Bak o tarafa doğru çek. Asıl. Asıl. Asıl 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 asıl. Aşağı indir. Asıl. Hı. Götür onu ta tahtalarını oraya at anne. Dur. Bunları kalın telmiş bunlar. Esra'cığım.
Ne oldu?
Dur. Şimdi bana nereden destek olacaksın? Dur. Bak ince olanlar hemen al anne.
Şunu alayım ya. Alıyorum bunu.
Şuna kes, bal makası nerede? Onu aldım.
Ben kolay olanlar elle yapıyorum.
Hayır, onunla daha pratik olur. Dur annesi. Bak bunu buradan alacağız. Oh tamam. Bak şimdi şunu tut. Şunu tut anneciğim. Bak onu yukarıya. Öbür teli ağırtacağız bunları. Dur. Dur onu da alacağız çocuğum. Bir dakika. Onu bir telini alacağız ondan sonra. Gel kes bir tane verecek misin anneciğim? Şunu unutmuşum. Şunu sökeceğim buradan. Ver. Şu dalları da sen. Ay, ikisinin arasında kalmış şimdi. Hı.
Şu ipleri anneciğim keseceğim de bunları önceki senelerde burada biber kurutmuştuk. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Köye gitmeden.
Pandemide.
Aynen. Buraya asıyorduk o zaman. E şimdi artık kullanılmıyor. Hepsini kesip şuradan çıkartacağım. Çok iyi oldu ya. Hepsi temizlendi.
Ee, biz yaparsak olmaz mı?
Değil mi? <laughs> Aynen. Makas elim almışken bütün şu ipleri keseyim. Tertemiz olsun. Şunlar kalmış herhalde senin kesmediğin Esra.
Hangisi?
Şunlar. Şunları da alıvereyim ben arada.
Evet, boyum yetmedi sanırsam o yüzden.
Aynen. Şöyle.
Şöyle, şunu şöyle yapsak.
Hı. Çok güzel oldu ama biliyor musun? Şimdi o kollarını da yukarıya atınca.
Evet, açıldı zaten şuralar falan.
Hı, tamam.
Bana bak bakayım.
Asmaların içinde şey kuru dallar da bayağı varmış. Temizlenmesi gereken.
Evet.
İyi oldu. Şunu da keseceğiz. Ucunu da.
Bayağı da çıktı.
Aynen.
Şurası zaten doldu baksanıza.
Şunları da alalım yavrum.
Evet. Şurada da var şu.
Asmanın eli yüzü açıldı.
Allah.
<laughs> Vallahi.
Şöyle.
Mis. Bunu da buraya alacağız. Hı. Onu da o tarafa geçireceğiz anne. Şu ucunu bak keselim.
Hı hı.
Bak şöyle. Bunun da bir ucu kalmış. Heh. Bu dalları şimdi hepsini o telin üstüne geçireceğim. Şunu şuradan keseceğiz.
Hangisini?
Şunu. Bunun hiçbir şeyi yok. Kurumuş.
Onu direkt alalım ya.
Alacağım. Hı.
Evet.
Şunun da ta ucu alınacak.
Şunun da ucu.
Bu ne yapıyor burada?
Tamam, çok güzel oldu.
Açıldı.
Bu dal da arkaya kaçmış. Şuraya düzenli şekilde ben onun kolunu şimdi şöyle yan tarafa gitmiş. Bak burada o tarafa. Ne yapacağız biliyor musun? Şuradan geçireceğiz bunu. Birbirine tutsunlar. Hı. Tamam. Evet. Şunu şuradan
Nasıl sabitleyeceğiz?
bağlatabiliriz bunu çocuğum, bağlayabiliriz.
Şurada bir yerde şuradaki iple yapabiliriz. Şurada ip var. Onu da ben az önce buradan falan çıkardım.
Makası getirir misin anneciğim?
Getireyim. Neredeydi? Heh. Evet, şimdi makas almaya gidiyorum. İyi akşamlar. Getirdim.
İpi nereye attım?
Onu ben bilmem.
<laughs> Telaşlı telaşlı iş yapıyorum. Onu oraya koyuyorum, onu oraya unutuyorum. Şimdi bak ne yapacağız annesi biliyor musun? Bunu şöyle yukarıdan gitsin diye şuraya tutturacağım şu iki dalı.
Tutayım mı öyle?
Çok sık bağlamayacağım çünkü dalları zarar görmesin diyor. Şöyle hafifçe. Tamam. Şöyle telle beraber yandaki şuraya tele şöyle gevşeyecek bağlayacağım ki. Heh, bak gördün mü, sabitlendi bak annesi.
Evet.
Şu kurutalım da keseyim. Heh, bak çok güzel oldu, gördün mü? Heh. Şöyle gidecek o.
Şöyle koysak.
Heh, tamam.
Hı hı.
Burası tamam annesi.
Yeşillerin içinde göremiyorum seni.
Heh, buradayım.
Hı.
Az kaldı.
Gördüm.
Şimdi şunları da kestiğim zaman tamam olacak.
Hı hı.
Bakayım şöyle. Var mı kuru dal, görüyor musun?
Görmüyorum.
Bak şunu da çekeceğiz anne.
O gelir zaten.
Heh. Bunu da kurtaracağız. Böyle ağacın tepesine değil de buraya sardıracağız. Bak şu kolları da. Bak gel. Şunları da. Bunlar şimdi zeytinin başına gidiyor ya. Oraya gittiği zaman şey olur. Toplaması zor olur yapraklarını. Mecbur şuralara sardıracağım. Şu kolunu da asılalım.
O da geliyor.
Oh. Çekin. Şimdi şuradaki kolu da alacağım ama taburesi alamayacağım. Dur.
Dikkat et.
Allah korusun düşersin.
<laughs> Arkası sağlam değil. Tutayım mı seni?
Heh. Aldık.
O nereye gitmiş öyle?
Aman benim. Güzel kızım benim. Çok güzel yatıyorsun anneciğim. Sen çok güzel yatıyorsun anneciğim. Canım kızım benim. En son bahçede biliyorsunuz izlediniz izlediniz. Asmaları bitirmek üzereydik. Asmaları bitirdik. Erdinç geldi o ara, beraber videonun kapanışını yaptık. İşte Esra çok güzel yukarı çıkarken espriler yaptı. Neyse videomuzu bitirdik. Sonrasında ben edit aşamasına geçtim. Editledim, kestim, kestim, müzikler ekledim. Güzel bir video oldu. Çok güzel bir video oldu. Sonrasında işte dönüştürüleceği zaman yer olmadığı için eski videolardan silmek gerekiyor. Eski videoları sildim, sildim, sildim. Ondan sonra o silinen yerden de sildim. Hani yer kaplamasın, videom hemen çevrilsin diye. Ama ben o sildiğim videoların içi de son parçaları da silmişim. Nasıl böyle bir hata yaptım? Hiç anlamıyorum. Şu an düşünüyorum. Hani yeni videoyu hiç fark etmeden nasıl silmişim? O kadar üzüldüm ki arkadaşlar. O kadar üzüldüm ki o son videoları geri döndüremedim. Uğraştım. Programlarla geri döndürebilir miyim diye. Yapamadım. Onun için en son haline kadar olan yeri yayınlayıp arkasından da benim konuşmamla bitirmek istiyorum. Çok üzgünüm. Çok güzel bir video oluyordu. Yani başını da e, atmak istemiyorum videonun. Güzeldi. Bahçede iş yapışımız güzeldi Esra'yla. Diyorum ya, budadık, her yeri süpürdük, temizledik o alt tarafları filan. Çok güzeldi. Çok üzüldüm. Ama her şeye üzülüyorum. Bu sefer de hani geri Dönüşümü olmayacak daha büyük şeyler var. Allah can sağlığımızı versin diyorum. Hani bu kadarlık olsun hani üzüleceğim şeyler. Sizlerin de hoşgörüyle bakacağına inanıyorum. Benim kusuruma bakmayın artık. Yani bir hata oldu. Onun için üzülmeyeyim hiç. Yani çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Size belli etmek istemiyorum ama yani olan oldu. Yapacak bir şey yok. Geri artık getiremiyorum. Olsun, böyle de artık videonun kapanışını böyle yapalım. Yani bahçede olduğu kadar izleyeceğiz beraber. Kızım da böyle bakar mısınız? Ben neredeyim? O orada böyle yatar. Çok güzel uyuyor. Kusura bakma, rahatsız ettim. Ya çocuğum. Bu şekilde de videomuzu kapatalım. Kızım da yattı. Her zaman gibi sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.